Kız dibimdeymişsin. Kız bu da görmüyor musun sen orada? Asit çukuru gibi çukur yapmışsınız. Hop paracıklar. Ne kız? Şunu da alalım. Nerede? Ha şurada var. Şurada var. Haydi görüşürüz madem. Okudum. Üstten yükseğindeyim şu an. Daha fazla okuyacak takatim yok. <laughs> Açıkçası. Yüksek lisansa bitsin. Tamam. İlim irfan güzel hoş da. Yok ya. Motivasyonu hani. Bak az önce mesela burası orası değil. Radyo çok yükseksin yine ya. Bak şimdi gene talk diyor bana. Talk diyor. Kadının yanına gidiyorum konuşmaya ben. Ben de konuşmuyor. Niye? Çünkü daha şunu yapmadık mesela. Aa, find and destroy diyor ya. Az önce arkamızda bir şey vardı bizim kırmızı kill diyordu. Onu bilerek yapmadım. Çünkü ben o boku yedim önceki görevlerde. Şimdi onu tekrar arkamıza falan çıkmasını bekleyeceğiz. Onu yok edeceğiz. Sonra Maria'ya gideceğiz konuşmaya. Çözdük biz bu işi ya. Önümü görmüyorum. Heh. Şimdi şehirde dolaşacağız böyle. Merhaba vatandaşlar. Allah Allah. Ben bir tane kamyonet arıyorum. Gören duyan yok mudur? Hop. İşte kavga etmiyor buradakiler ya. GTA'da falan ediyorlardı ya bak. Arabadan in. Beni arabadan indirip dövüşelim mesela. Mafia 2'de de vardı bu. 3'e niye koymadınız bunu? Herkes bu kadar sakin mi bir şehirde? Bu kamyonet nerede acaba ya? Allah Allah. Beyefendi geçiş hakkı bende değil mi? Aa, dümdüz gidiyorum. Beyefendi önüme kırıyorsun ama. Ama önüme kırıyorsun. Arabanı tarıyorlar, sadece bakıyorsun. Çok garip buranın insanları. Sakin. Ay önüme bakmıyordum. Sakinleştirici koyuyorlar. Aa. Ama öyle de kamyonu göremeyiz. Nerede bu kamyon? Beni mi bulacak? Keşke az önce destroylasaymışım ya. Ben uyarıyorum. Uyarıyı dinlemiyorlar.
Kamyonetin bir yerden çıkmasını bekliyorum. O yüzden aptal aptal dolaşıyorum şu an. Ya da Maria'ya gidiyor gibi yapacağız biz. Belki önümüze çıkar. Umut edeceğiz. Pardon. Pardon. Az önce bu çünkü buralardayken tünelden çıkınca falan peşimize geldiydi. Ay lütfen çekilin, şurada polis var. Aa, hanımefendinin yeri burada. Hanımefendiye geldik ama kamyoneti bulamadık daha ya. Belki konuşur bizi.
You've really done a number on the joint.
Ya konuşursa bile mesela şey yapmıyor bak.
Scared the hell out of everybody there.
Bak E'ye basıyorum. İlerleme kat ettirmiyor bana. Çünkü eksik. <clears throat> Şimdi sokaklarda boş boş gezip kamyonetin bana gelmesini bekleyeceğim. Pardon. Teşekkürler. Dur şunu kaldır. Hop. Hop. Hopsi. Biraz sağdaki sokaklara gitsek. En kötü diğer görevi yapmaya başlarım. Hayır lütfen önüme atlama. Pardon, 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 pardon. Şimdi bu görev dışında neyi yapabiliriz? Donovan'ın yanına gidelim. Kamyon çıkana kadar arkamızda bir şey olmayacak. Ama kamyon başka bölgelerde çıkıyor mu ondan emin değilim. Şimdi bölgeler de var. Düşündürücü. Gidiyorum ben bu bölgeden. Kamyon falan gelmedi. Bak şu ayar da çok güzel. Yavaşlatıyor. Kurşun sıkarken de aynısı var. Sürerken, kurşun sıkarken. Tam gaz full gaz.
Biraz daha şehre geldik. Ay çok kötü şeyler olacak. Allah. Tamam, çok iyi kurtardım. Hiç gazdan çekmemeye karar verdim. Ne olabilir? En kötü hop caps lock basarız. Şöyle. Gidecek şimdi. Allah. Kurtardık. Çok iyi kurtardık. Allah. Okey. Okey. Hafif atlattık. Bir tık ağır atlatanlar var aramızda. Ben şuradan gidecektim. Teşekkürler. Allah. Az kaldı. Bence o kamyon o bölgede çıkacak. Bana öyle geliyor. Hiç buralarda kamyon çıkmayacak. O görev orada kalacak. Ben bu görevi ilerleyeceğim. Oraya yolumuz düşerse kamyonu görürüz. Çok da aman aman bir şey fark etmiyor. Ama farklı insanlarla görev olduğu için 2'den çok farklı mesela aslında. Mafia 2'de direkt örgü var çünkü. Atıyorum 30 tane görev var. O 30 göreve göre gidiyorsun. Ek yan görev ya yok ya çok az. Burası şuna bak. Şurası hikayenin görevleri. Burası ne? 8 tane. Eğlencesine. Bir bakıma daha iyi. Black America. O da Donovan kankamız. Titriyor. Evet Donovan'cım gidiyoruz.
I don't know how you people live down here. It's hot, it's humid. Most of the time it smells like the goddamn river.
Smells all right to me.
You know what it is. It stinks of mud. Wet, rotten mud. It's been buried down deep for way too fucking long. The Mekong Delta had that same goddamn stench. Hated it then, hate it now.
So, what'd you find out?
Franco Frank Pagani runs Tickfaw Harbor. Reports up to Tommy Marcano, and he has a ship called the Tanager, which he uses to smuggle shit in and out of the city. For the past 8 months, he's been making regular trips to Bermuda.
What's in Bermuda?
<laughs> Not a goddamn thing. He's really been going to Cuba.
Marcano used to run the mob casinos down in Havana.
My assumption is that Frank has been taking whatever is salvageable from the old casinos and bringing it back up here.
That's a lot of effort to reuse some old tables and slot machines. There's got to be something else going on.
Yeah, unfortunately, we can't walk up to Frank and ask him.
Ha, bunlar kısa konuşursa oğlum susmalılar. Nereye gidiyoruz şimdi? Gene bir yere konuşmaya. Konuşa konuşa bizim adam.
İnşallah çarpmam kimseye ya. Pardon da yani. Ya arabanın önüne o atlıyor. Ben sonra tutuklanıyorum. Öldürülüyorum. Arabanın önüne niye atlıyorsun kardeşim? Ben oradan yavaş geçiyorum. Polis geleceği için şu çemberden kurtulmam lazım. Çarpma. Çemberden kurtulurken tam orada bir tane daha var. Ah görmedim. Tamam. Tamam kızlar hallettik. Şimdi geriden bakalım. Allah. Bu görevden sonra Valorant gidelim. Hayır polis. Hayır polis, sana çarpmak istemiyorum. Ya ben olduğumu nereden biliyorsun ya? Ben tekrar kaçan sen. Mesela bence Mafia 2'nin güzel yanı da şeydi. Plakan. Değiştirmen gerekiyordu. Plakanı biliyorlardı. Tipini biliyorlardı. Kıyafet değiştirmen gerekiyordu. Niye 3'e bunları eklemediler ki? Onun için uğraşıyordum, gidiyordum, üst değiştirmeye çalışıyordum. Yoksa polis görünce tanıyordu. Sonra gömlek aldığın yeri de yanlışlıkla soyuyordum. Sonra tekrar polis geliyordu. Ben Mafia 2'yi de özlemişim. Bak Mafia 2'yi indireyim. O da 40 GB falan. Bundan sonra bir de onu oynayayım size. Çok var aslında. Ay bak gene yola atlıyor ama buradaki yayalar yola atlıyor. Ben ne yapayım? Her şeyinde çok detay var bunun. Bence. 2 de ayrı, 3 de ayrı. Ya kendi kendime oynarken de ben mesela aradaki konuşmaları çok umursamıyorum. Oralarda bile kaç yüz tane detay vardır en basiti. Ay ama yani. Ben de aptal mıyım artık? 3. kez aynı muhabbeti yaptım. Bas. Ay sıçtık. Şuradan girsem ne gelecek başıma? Allah'ım çok korkuyorum. Tam şuradan. Çıkış var mı? Keşke GTA gibi de uçma hilesi olsa. Mafya da mı? Aa, üst geçit var. Tamam kızlar. Bunu da hallettik. Mafya 2 var. 3 var. Neyin tanıtımıydı o? Karakter değiştirebiliyordum. Ama tek ben bunu Lincoln bu galiba. Bunu oynadım. Şu an sesli düşünüyorum. Emin değilim. Ya, çoklu yok onu biliyorum da.
Bir şeyler getirdi bunlar son şeyde.
So you the scary motherfucker who gonna deal with Junior Holland.
Onu hatırlayamadım.
Nice to meet you too, lady.
Set it down. I don't mean anything by it.
Hadi abla tamam. Hadi konuşalım gidelim hadi.
I'm Gina Kowalski. My old man and I used to boost cars with Junior before he decided to burn us and throw in with Marcano.
Hiç yine Kowalski.
I don't see your old man around.
Died in a cell upstate around this time.
Ay evet, <laughs> fazla bir oversharing yaptım.
Oh, sorry.
<laughs> You shouldn't have got caught.
Kendi kendime 5 dakika boyunca susmadan konuştum.
Junior's running cars out of the best old gas station round the way.
Bu yüzden başladım zaten ben bu Kick'e.
Got some pros that come round with high-end rides.
<laughs> Kendi kendime yapacağım dedim.
Hell, he even got a sideline bootlegging gasoline from the refinery.
En azından 2-3 kişi var, onlara yaparım. İyi demiş.
Where the car's going?
He sells some here, but knowing how many nice new rides gone missing lately, I'm guessing Junior's getting ready to run a bunch in a shipment out of town.
Bence de ya.
If he's got people out on the street, I'll get him to talk.
Valorant'ta o kadar kendi kendime konuşamıyorum.
Maybe you can get a word about the pros he's got working for him.
Mecbur bunlarla konuşuyoruz çünkü.
See you around, Gina.
<laughs> İtalyanayla falan.
Junior's boys don't scare easy, but you still need to get some of them to talk.
Böyle solo oyunda bıdı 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 bıdı. Şimdi nereye gideceğiz? Ben ablayı dinlemedim çünkü. Nereden buranın çıkışı mesela ya? Kapıyı açma şeyi yok. Niye mesela? E ile burayı açabilmeliyim. Mafia 2'de vardı işte bak. Kaç yıl olmuş çıkaralı? Mafia 2 daha eski. Nereye gideceğiz? Neyi işaretli değil hayır. Ay ablacığım ama bakmıyorum ki önüme. Bak şurada bir düşmanlar gözüküyor. Başka bir görev bence. O zaman ben başka göreve gidiyorum. Bu görevden hiçbir şey... Ha, anladım tamam. Okey. Bak mesela çok kolay ya. Ölmedi mi bu? Heh. Hop gidiyoruz mesela. Hani iş bu kadar sadece. Devam. Kaç kurşun kalmış? Allah. Direksiyonu lider tutmadık hiçbirimiz. Çok kolay. Merhabalar. Siz benim şimdiki görevim misiniz? Sonraki görevim mi? Cevap vermiyor. Oo. Selam tekrardan. Merhabalar. Hop.
Evet, çok kurşun harcamak istemiyorum. Çıkar mısın? Kurşunum kalmadı zaten. Çıkar mısın? Allah. Ay bitti bizim bütün kurşun. Bitti. Kaç kurşun istiyorsun? Çok kötü şu an. Şimdi sana ben şey atacağım. Aa, bu nasıl oluyor mu? Direkt oluyormuş. Yo. Hayatım niye oraya gidiyor? Bak gene anlamadım. Aa, ben şuraya gitmesini istiyorum. İstediğim hiçbir şey başaramadım. Şarjörüm de dolmadı. Patla Allah'ın cezası. Nasıl patlayacaksın sen? Kurşun bitti. Buraya silahçı gelir mi acaba? Bu da kendi kendine patlamıyor ki. Mayın galiba. Allah. Evet, bu parçalamamız gereken bir arabaymış. Onu da öğrendik. Para azaldı. Doldumsu. Bombe. Vardı. Onları yanlış attı ablan ya. Biz de deriniz. Ha, benim şunu çağırmam lazım.
I'm in Tickfaw, just about out of everything.
Kurşun kalmadı. Bomba alacağım. Bomba alacağım. Bunu alacağım. Alayım. Paramız var. Ay araba gitti. Arabanın gitmemesi lazım. Kurşun almadım. Kurşun almadım. Aktif diyor. Aktif olma. Hala aktif diyor. Sonra gidecek kendi kendine. Sonra tekrar gelecek. Heh.
I'm in Tickfaw, just about out of everything.
Gelir misin? Ben aptal olduğum için almayı unutmuşum da. Gel hayatım. Doğru.
You want something? You let me know. Show me what you got.
Heh. Şimdi. Okey. Refil alma. Doldur demek değil mi cephaneyi ya? Bak parayı çekiyor doldurmuyor. Garipsin ya. Hadi git bakalım. Bir de araba lazım ama. Ah ah koş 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 koş. Eğim bugün yanıyor. Hadi ablacığım abicim özür dilerim. Bu yöntemi seçtiğim için ama. Yani radyoyu da açmış ablam yani. Ben böyle gezip gezip araba mı bulacağım? Anlamadık ya. Mecbur gezeceğiz.
Bir de buradan girelim. Saklanmış arabalar dediği şey. Aa, bak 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 bak. Aa. Nasibin nereden çıkacağı belli olmuyor bak, görüyorsunuz. Bak şimdi. Ben bundan almamışım. Granit. Bak şimdi bundan atacağım. Şuraya. Bu mayın ya. Heh. Sonra bineceğim gideceğim. <laughs> Hadi bay bay. Polis var, sıkmayın. Tamam, burada başka saklı. Aa bak bak bak. Orada da var. Biliyoruz biz bu işi ya. Bu araba niye böyle puf yapıyor her seferinde? Allah. Bunun başında bekleyen de yok herhalde. Biz arabaya girdik ama. Buradan inşallah çıkabilirim geri. Açıl susam açıl bakalım. Hı, merhaba canım. Sana da şöyle. Heh, tamam. Gel canım. Aa, dur bakayım şunu alayım. Hoppa. Bin bakalım. Allah. Heh. Hı. Başka yok değil mi burada? Bak çok sinir geldi. Dur, çalmam lazım. Çalmam lazım. Çalmam lazım. Çekil. Gitti gene. Gene gitti araba. Yine gitti araba. Burada mı beklesem ya? Kız nazar mı değdi?
All units, pursuit is called off.
Hı.
Abandon search and return to patrols. Repeat, pursuit is called off.
Stres falan yapıyorsa orada oluyor ya.
Abandon search and return to patrols.
O küçük topladığım şeylerle buna 3 tanesini kullanarak yerleştiriyoruz. Bilgi sağlıyor bize. Aa, abla hemen bir nazar duası. Benim araç nerede? Bu muydu? O arada külüstür bir araç bulmuş. İyi, bak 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 geliyor gene. Bu sefer halledeceğim ben seni. Bak nasıl deli gibi sürüyor. Dur bir dakika.
Bu araba niye patlamıyor? Heh, tamam, teşekkür ederim. Ya bu görev kendi kendine olan bir görev sanırım. Ben gideyim şu görev çekilsin. Oo.
Let's hit these fuckers here at the harbor.
You got it. We'll be around shortly.
Benim kurşun da yok ki gene. Şaşırdık mı? Şaşırmadı tabii ki.
Down before you get dead!
Destroy boosted karşılıklı. Bak şimdi onlar dövüşe koysun. Aa, hiç de yokmuş bu arada. Nereye gitti o? Nereden patlıyordum? Sağdan mı soldan mı? Allah. Ay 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 ay. Kendimi öldürdüm. Kendimi öldürdük ya. Hı. Tamam. Kaldım destroylanacak. Ay. Tamam. Yandık ya Allah. Şunları da alsana. Almıyor da. Bak niye almıyor? Yok mu molotofumuz? Niye alamıyorsun? Ha, iki tane varmış. Benim yalan yanlış bilgiler vermem sürekli. Oh. Paraya bak, zenginiz. Kolaydı bu arada ez ya. Ben konuşmaya gidiyorum yine Cinay'la. Adamlara da bir teşekkür edemedik. Bak direkt gitmişler. Kız bu bizim adamların değil mi? Niye burada? Onu alalım bari. Tanıdık arabası. Sıkıntı olmaz. Allah. Hayır.
Bak radyo açık indim bilerek. İçeride bir müzik oynasın diye. Merhaba ablacığım.
Fuck now, isn't he?
Aa, abla bana kızdı. Niye? Kırıcısın bu arada. Çünkü şunları yapmadan gelmişim. Az önce dedim saçmalığı yapmış yine oyun. Azarımızı yedik ya. Ağlayarak arabama gideceğim. Bak müziğe göre buluyorsun arabanı. Aa, salak iyi. Aa, ne güzelsin sen. BJ 568. Ay. Bir tık hızlı diğerine göre. Ay çekil. Yağmurlu havada bir kontrolü zor oluyor şimdi, yalan yok. Her an bir yere çarpıp Allah birini ezdik. Allah birini daha ezdik. Aa, ben de beni polise şikayet ederdim ya. Ay müziği kapayalım bu sefer. Dur dur, görevdeyiz. Bak, normal inelim bu sefer. Akü bitiyor sonra. Kaç kişi var ki şimdi? 3 kişi mi kardeşim ciddi ya? Bak şimdi. Hop.
We got trouble, boy.
Hop.
All units, search is called off.
Hop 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 hop.
Repeat, abandoned search. Return to patrols.
Aa, bak ne kadar iyiyim bugün. Para nerede? Ha, burada. Tamam. Ama yok. Şimdi öbürü daha hızlı. Vazgeçtim ilk. Gina ile konuşmaya gitmiyorum. Gina ile konuşmaya gidiyorum. Kadın diyor ne bir boka buraya geldi. Bir bok mu hallettin dedi. Arabam nerede? O yüzden şu arabaları bulamadık da şuna gideceğiz. Yol atlama. Atlama, atlama. <coughs> Aa, şey araba. Ölmedi mi? Aa. Bekliyorum. Bekliyorum. Heh, tamam. <clears throat> Benim araba şurada, tamam. Koş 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 koş.
Şöyle park edeyim ben arabayı. Sen niye sıkıyorsun ama? Kaç kurşun ediyorsun ya? Nerede bu? Ben şuradakine taktım. Aa. Kız gelsene. Aa. Hiç yakıştı mı bu arada? Şu alanın güzelliği var. Ağzına tüküreyim seni. Sık artık. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Üf. Yukarıdaki eşek öldü mü? Yukarı nasıl çıkıyoruz? Hah, merdiven var burada. Ölmüş. Hoppa. Hadi çıksana şuraya. Allah. Ben oradan oraya çıkar sanmıştım. Bu kadar mafya yeter. Gidiyorum.